Anlaşmışlar tabii. Ondan sonra yıkım artık belgeler bekleniyor. Yıkacaklar binayı. Kapıda gördüm bunu. Dedim müteahhit efendi, müteahhit efendi. Şaşırdı böyle bir. Dedim ben sağ iken sen dedim ne bu binaya girebilirsin, ne dedim bu binayı yıkabilirsin, ne dedim yerine apartman yaptırabilirsin. Eğer dedim denemek istersen sonuçlarına da katlanırsın. İşte falan filan. Dedim hadi bakalım. Hadi dedim el mi yaman bey mi yaman. Hadi yap da göreyim dedim. Hadi yap da millet dedim delikanlı görsün. Dünya delikanlı görsün. Hadi dedim göreyim seni. Hadi meydan senin. Helal be abi. Ne oldu sonra? <clears throat> Benim arabayı yaktılar, kundakladılar ertesi sabah. Bir iki evi falan kurşunladılar. Şimdi yengen çamaşır asacağı zaman önden beyaz bayrak sallayıp çıkıyor ki ben sanıp vurmasınlar diye. Çünkü bayağı bir çatılara falan dizilmişler. Ben de evdeyim o günden beri. Bir aydır evdeyim. Çıkmıyorum bakalım. Bende de hata var. Milletin içinde o kadar hani gerek yoktu bu kadar şeye. Orta yol bulunur. Ben vereceğim daireyi zaten. Konuşmuyorlar şu an. Konuşsalar benimle ateş ediyorlar direkt. Konuşma